Tatilden önce bir daha yayın açmam 2-3 ay boyunca diyordum. Dayanamadım bir sizliğe değil mi reis? 2-3 ay açmam değil. Bir iki tane daha açarım diyordum. <clears throat> Aha biri bu. Tedavi sınavı. Başarılar kardeşim tedavi sınavında. Kral Eternal Lens maçı ne olur sence? Kanka en son çok iyiydi de. Bizimkiler de iyi. Bakalım ne olur. Lamba bu. Cık, yok online'mış. Oğlum ben üçüncü olmuş. Ne ara oldum? Reklam mı? CS hala takip ediyor musun? Yalandan. Yalandan. Niye yayın açmıyorsunuz oğlum anlamıyorum. Açın işte para kazanıyorsunuz ne güzel. Lootluyorum dolarları. Korku oyunu bitirdik ki oğlum. Bitirmedik mi? Bitti oğlum o. Cydrix bbl gelirse başladığı yere geri döner. Cydrix bbl niye geliyor? Nasıl geliyor? Nereden çıkıyor? İblis oyna. Kanka İblis İblis oynamam beyler o. Şeyde bile altımıza sıçıyorduk ya. Öteki oyunda. Oğlum ne oldu bir anda? Biri banlandı aradan. Bütün her şey kaydı amına koyayım. İblis biblis oğlum. Bayılırız ya. Kadro dağılacaksa sol gözünü kırıp. Başladık mı oğlum buna gene bak. bbl Angel sadece Yoru oynayacakmış. Angel değil ya. Derke'yi düşünüyoruz. Ben Smoker geçeceğim falan böyle. Kırptı yazdı bir amına. Dur sağ gözümü kırpayım da anla. İblis'in yarısını izleyemedim bile, tamam mı? Bizlik değil zaten beyler, biliyorsunuz. Beyler bayanlar korkuyoruz biz öyle şeylerde. İyi biraz antres hayırlı olsun. Aynen öyle beyler. Can abi telefon açtık dedik lazımsın geliyor. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Top 3 tatil anısı. Anlatılmaz ya yayınlarda.
bbl X slot. Yasin gelmez beyler. Yasin çok para ister.
Cosmix Mix, Cosmix Mix, Cosmix, Cosmix, Cosmix Mix.
Galaksiler arası bir lezzet sarmalı. Yeni Twister Cosmix. Twister Cosmix lezzeti uzaya götürür.
Full artı full hesap vereyim. Şöyle. Dur şu sağa alalım ekranı ya. <coughs> Yüzüne bir renk gelmiş kutum. Abi tatili yaptık, rahatladık ya. Yalan yok. Yan profilimiz bu arada rezaletmiş. Hemen düz bakıyoruz kameraya. Geldin direkt reklam. Oğlum reklam niye reklam yiyorsunuz ya bu kadar? Barat kesin paraları lootluyor oradan bak. Ya bir yıl oyun oynamayacağım. Unison'dan dolayı spor için çok mu uzun olur bu? Abi ona göre okulu bırakayım. Eskiden olsa okulu bırakma derdim de şu an okulluk bir şey yok gibi pek. Twitch reklam mevzularına bir el attı. Zorunlu reklam atıyor senlik diye. Tamam abi. Last Chance ne zaman? Last Chance 7'sinde. 7 Ağustos'ta. Twitch'in parası bitmiş diyen var. Şuna bir F5 atayım. Donduk. Kaç yaşındasın? 21 kanka. En sevdiğin harita Breeze mi bu? Cidden abi evet Breeze. Harbi seviyorum Breeze oynamayı. Abi şimdi BBL partner takım olursa elemesi EMEA oynayacak değil mi? Vallahi bilmiyorum. Yalan yok ya. Nasıl bir şey yapacaklarını, ne olacağını falan yemin ediyorum bilmiyorum. Öyleymiş. Yani az çok biliyorum da nasıl bir şey EMEA mı oynanacak ya da mesela Blast mesela düşün. Blast mı gelecek? Ora mı invite'lanacak? Bilmiyorum ben neye göre olacağını. En nefret ettiğim Valo oyuncusu Nivera o yamuk. Ağzım sen geç. Oğlum manyak mısın amına? Ayrı ayrı olacak ikisi de gibi. Bakalım daha hayırlısı. Dur oğlum satma bizi, zor duruma sokma amına koyayım. Anlattırma her şeyi amına koyayım. Dağında bir kahpelik var. Banla bunu. BBL Diamond aynen öyle yerime. Direkt. Last Chance'deki şansımız ne kadar? Sence Champions'a gitme. Yani zor. Ama why not? Bugünkü yayın planı ne? Bugünkü yayın planı yok. Muhabbet, sohbet takılırız. 48 vurayım bari. Tabi.
Korku yayını. Oğlum korku yayını siz ne beni şey yaptınız ya. Content creator. Ben de yok oğlum öyle şeyler. O ötekine sözümüz vardı. Açtık işte, altımıza sıçtık, yeter bir kere. Ki bir anda Last çıkmanız mı? İnşallah. İmkansız değil. Quti gele geçiyormuş beyler. Aynen. Kesin şu an dedim ki şey, ateşten gömleği biraz da ben giyeyim. Bir ay attırırsınız beni beyler. Oo, yavşak ne kadar kötü. Quti'yi takıma kim getirdi? Ne zaman gidecek? Smoker oynamayı düşünüyor musun? Yok. Quti çok konuşuyor. Gelmeden öyle diyorlardı, sonra zorladılar zaten. Zaten öyle. Çaktırma. O yüzden Valorant oynamıyoruz beyler hala yayınlarda. Şimdi 15 vurup demesinler ya, bu da 2 ay vurdu. 2 turnuva vurdu lavuk. Bırakmış adam vurmayı. Twitch'te da yayın açacak ama şimdi arada bırak. Yayın açsın ya. Ben zaten yarım saat bir saat takılırım, onu atarım size. Diğer bir takımdan CS teklifi gelse bana bırakır mısın? Ne kadar diğer bir olduğuna bağlı. Ama kolay kolay bırakmam. Push to Talk izlesene. Yok, Gambit maçını Push to Talk'ını izlemem beyler. Ben Gambit maçı kendime çok tilttim. O yüzden o maçı bir daha izlemem. O maç fazla ağladık biz. Gereksiz ağladık. Gerek yoktu. Ama biraz haklıydım yani. Her şey üst üste gelebilir mi bir maçta? Geldi. Biraz da tilttik. Saçmaladık yani amına koyayım maçın içinde. Fark ettim ben o maçtan sonra. İlk map bittikten sonra dedim ki amına koyayım ne yapıyorsun, kendine gel. Öncekini izleyelim. Önceki Liquid. Onluk hiçbir şey yok zaten. BBL tilt değil. Ben biraz tilt olmuştum ya. Ama beyler işte bilmediğiniz için öyle diyorsunuz. Harbi neler geldi başımıza amına koyayım. En tilt olduğun maç. En tilt olduğum maç Gambit maçı ama takıma ya da karşı takıma değil, kendime tilttim beyler. Benim diyordum ya hani geçen yayın. Benim sağ kol yoktu Gambit maçında. Hem vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Hem de önüme çıkanı falan vuramıyorum. İnanılmaz tilt olmuştum maçta.
Bu takımla maç atmaktan nefret ediyorum dediğim biri var mı? Yok. Harbi yok. Aa, bizim der maçımızda bir savaşa gitmediğimiz kadar ofis lazım gibi sanki LCQ için. Bakacağız. Pearl hakkında yorum. Biraz gezdim haritayı da. Bakalım, garip bir deneyim. Fracture tarzı bir şey işte. Hiç oyun tarzı bağımsız. Garip garip şeyler olacak. Baloş var mı? Belli değil ya. Abi Power hakkında bilgi var mı? Power'a BBL Esports'un IGL'si. Melih Karaduran. Başka bilgi yok elimde. Nasıl bir şey istediğine bağlı. Abi BBL'in geleceğini nasıl görüyorum? İyi görüyorum. Bekar mı? Yok lan, bekar değil, evli. Evli bir de harbiden evli amına. Ha, evli, 25 yaşında. Başka ne var? Nerede oturuyordu lan? Neyse söylemeyeyim şimdi, garip şeyler gelmesin başına da. Çocuğu yok. Hani Zeytinburnu'nda oturuyor. Böyle. Mehmet de Zeytinburnu. Mehmet şey, has erkek. Biraz kahpe. Aslan'ı zaten biliyorsunuz. Beşiktaş'tan Balta. Beşiktaş'ın eski sefiri. İşte o da bizim minnak işte. Kuytu köşe bir yerde takılıyor. Taş flu içmiyorum ya. Sen bana bir taş flu al gel. Sen kimsin abi? Ben de Küti. Küti pizza söyleyeyim mi? İyi, git abi git, ne pizzası ya? Pizzalık bir şey yok. Tikolik ne zaman? Tikolik'i dağına soracaksınız oğlum. Doğuşlarla mı ilgileneceğiz? Dağını ikna edin. Açalım bir tane tikolik. Yanıyor! Ananı sikeyim, ölüyorduk az daha amına. Ölüyorduk az daha amına. Yine randomundasınız. Devam.
Phoenix'e attı harbiden öyle amına koyayım. Kamera mı blurladı? Kamera, comeback. Hala blurlu. Dur yanlış yaptık. Ananı sik. Ne oldu? Yakınlaştık bir de. Senin ananı sikeyim ben kamera kere. Farhat'a güvendik. Oy bir şey yaptım kameraya. Kulak yalamalı bir yayınlar gelmez. Zayıflamışsın. Yani bir böyle bir 1,5 kilo falan vermiş olabilirim. Antrenmanlar ne zaman başlıyor? Allah bilmiyorum abi. Pazar falan olabilir. Koltuktaki toza bak. Koltuktaki toz ne biliyor musun bak. Burayı görüyorsunuz mu? Duvarın anasını siktim maçlarda. Böyle zıplaya zıplaya bağıra çağıra. Oradan kaldı o toz. Duvarı ya. Duvar artık benim komple. Yan odaya geçeceğim. Ya aleykümselam kanka. Beyler şu sandalye sürtüyor ya. Silsen mi? Ulan boya kalkmış yan odaya geçeceğim diyorum. Silsen diyorsun. Nasıl bir kafan var? Oldu mu? Onunu sikim eskisinden daha iyi oldu amına koyayım da ellerimiz gitti. Sigara nerede? İçindeymiş. Şunu az açalım beyler. Terledik hafiften. Dağın atmış tweet'i. Ne atmış? Aa, geldi. Dağın 100 lira veririm. Yayında mı acaba? Saçın başını da almış. Nereden geldin abi? Ha. 100 lira mı akar daha ne oğlum? Erdem hoş geldin kanks.
Dağın harbi Kutikoli akşam şeye gel. Discord'a gel. Ciddi bu arada bir konuşalım. Ne lazım, ne yapılır? Korku oyunu quti oyna. Korku oyunu oyna quti hadi. Korku oyunluk bir şey yok ya. Oyun var mı? Oyun belki ya. Çok küçük. Oynarsak. Bir Valorant maç belki. Bittik kanka. Spamline. Ne bu? Tamam bir şeyler atıyorsun da oğlum bu ne anlama geliyor ki bunlar? Ben anlamıyorum ya amına. Beni yarıyorsun ya. Tatil yaramış. Tatil harbi yaradı ya. Wolf Team girelim. Puti Boomer. Farhat! 5v5 custom sarar. 5, 10, 9 kişi daha nasıl bulacağız oğlum? Kutikolik ama sadece yalan haber. Niye öyle bir şey yapıyoruz? FIFA. FIFA diyeni al chatten. Oğlum bu nasıl bir kulaklık? Bu yayın açınca ben bu ayarlar falan deliriyor lan bunlar. Babçı, babacı olmaz. Hemen bu Outlast. Yuh. Marmaris'te gene yangın çıkmış. Otel sezonu açıldı. He ya yan taraf yanıyor amına koyayım gene. Neyse bir otel daha. Kapı çalacak şimdi amına koyayım. Emzon flörtüm mü? Sen bir gez gel Erdem. Hadi hadi gezdirmiyorum seni. 0-0 mı? 0-0'lık bir şey yok ya. Minecraft oynar mısın? Minecraft geçen almayı denedim de alamadım ya. Abi saçlarında kuş yuva yapmış diyen var. Boşu kes kısa. Kahpelikleri bırak. Saçlara bir el at. Oğlum saçları...
Tamam al. Enough. Abim ya aleykümselam. Oy tabi. Ekiple Devour yok mu? Kanka şu an ben ekibi nasıl buradan dumanla mı çağıracağım? Nasıl çağıracağım ekibi? Abi Cinelli Zula gir. Şansı yok. Mehmet'le 1v1 Zula'da mermi atamaz bana. Benim diğerler var Aslan abi de bir Fabre mis. Oğlum Devor Mevor yüklü değil ki. Kaçta donate'e sopaya kafa atarsın. Sen şu 100 milyonu al kardeşim. <laughs> Nerede cüzdan? Cüzdan içeride. Sen şu 100 lirayı al. Bugün yayından erken ayrıl.
Hey, wake up. Microphone activated.
Sound resumed.
Efendim?
You were kicked from the server.
Kahpe ya. Harbi kahpesin.
Connected. Disconnected.
Kickledik beyler, biz de çıktık. Aha abi o konuşan yengemi. Lan TSS'si lan manyak herif. 1.6 yok mu? 1.6'lık bir şey yok ya pek. Ranked mı kapandı? Bittik o zaman oğlum, oyunluk bir şey yok işte. Kapanmadı daha. Hüso'yla 1v1 oğlum. Hüso'yu rezil etmeyeyim yayında şimdi. Gerek yok beyler. Ha siktir, Hüso'yu çıkar. Hüso'yla 1v1. Şöyle 1v1 atılmaz ya beyler. Kısa ya o. Mermi gitmiyor ne. Hitbox'ı küçük. Ne oldu 1v1 ha? Ben de yazayım chat'e 1v1 amına. Bir şey oluyor herhalde. Ben de yazayım 1v1 amına. Cinsiyet değiştirme ameliyatı işte. What the fuck amına. Sıla'da Ferhat'ta yok. Bizlik bir şey yok demek ki ya. Ferhat'ın maaşı yatmaz bu ay, sıkıntı yok. Toto'yla 1v1 yok. Kendime korku yani. Aynen sen kendine hazırla oralara. Safranbolu'da mermi attırmam. Abi o kadar low sense nasıl oynuyorsun? Öyle sarıyor beni. Askent diyebiliyorum. Çık yayından.
Emzonu çok hemen abonen değil miydi önceden? Görmedim. Görmedim lan. Ya Erdem. Bak. Aslan sana niye kötü diyor? Aslan öyle ya. Aslan bazı şeyler öyle diyor. Pearl bugünkü güncellemeyle. Büyük ihtimalle bugün gelecek. Kivzi tanıyor mu? Yabancı gelmedi lan ismi. Ananı satayım. Aslan bol. Vol. İyi yaşa hep beraber. Uyku düzenim var mı? Yok ya. Uyku düzenim var ama. Video atayım izleyeceğim mi? Kanka sizden video alırsam patlarız ya. En son çok kötü şeyler geldi. Başımıza bir Lazia taklidi. Cık, yok gelmez. Duvar çöktü. Onu Ferhat banlasın hemen. 3200 DPI 7 sens oynuyorum. Bravo. Arkadaki duvarı işte oğlum şey o. Ha gittik mi? Yok. Arkadaki duvarı sol taraf gibi işte. Bu şimdi buraya yaslanıyor mu? Şimdi burayı deleceğim. Ortada az daha genişleteceğim odayı yan daireye doğru. Yanımız boş mu? Yanda da boşluk var ha. Direkt az şeye ineceğiz böyle. Merdivene doğru bam diyor. Tatil nasıl geçti? Tatil bayağı iyi geçti ya. Eğlendik bayağı. Abi hep böyle deler misin? Vay be, en son maket oyunundan korkuyordu bu çocuk. Ne oldu da böyle bir şey dedin ama. Abi Neon yengemiz mi? Mecbur ya, Jet'i paramparça ettiler ya. Artık Neon. Abi eski enerjin yok gibi. Abi dans etmeye mi başlayayım ben? Ne istiyorsun benden? Nasıl bir şey istiyorsun? Ona göre yaparız. Avro Turko neden tatil gelmedi? Melih zaten evli beyler, eşiyle gitti. Mehmet de Mehmet'inkini Mehmet de kız arkadaşıylaydı. Biz de dörtte dedik ki gidiyoruz mu? Dedik gidelim. Yusuf neden sap değil? Yusuf'luk pek bir şey yok ya bu hayatta. Yusuf zaten öylesine.
Saplar da ayrı gitti. Yani sap denmez ona bence. Doğru kelime sap değil. Yaşlı kurt kocadı mı Orhan?